Herkese selamlar. Bugün karşınızda Farming Simulator on dokuz ve benim sevdiğim, e, D A F X V yüz yedi modellemesi aktarılmış. Sıkıldık yani Avrupa'da nereye kadar yük yük taşı taşı biraz, e, Farming'de biraz çiftlikte yük taşıyalım dedim. Ve çok güzel modelimi yapmışlar. Hatta, e, mod desteği, mod desteği dedim de şey desteği, böyle özelleştirme seçenekleri var. Bayağı da güzel, çok da hoşuma gitti. Ee, yani farminginiz varsa gidip indirin, cidden çok güzel, detaylı falan. Çok çok hoşuma gitti. Talep doğrultusunda, e, farming serisi geleceğini, e, gördüm ve çekeyim dedim. Birkaç tane depo yaptım. Seversiniz o depolardan yürüteceğim. E, sevmezseniz de artık başka oyunlar ya da gene eski usulü E T S O M C devam. Şimdi ee, güzel bir garaja gidelim biz. Mağaza gidelim ilk önce. Mağazada eksiklerimiz var. Onları bir tamamlayalım biz. Şimdi mağazamızda şu Dorsey, ben Dorsey diyorum da şu an Farming'de başka bir şey, trailer falan diyorlardı büyük ihtimal, yanlış hatırlamıyorsam. Ama ben Dorsey diyeceğim çünkü ağzımız Euro Truck Simulator ikide Dorsey'e alıştı. Dorsey'imizi alalım ve gidelim. Hatta şu an Follow Me modunu indirdim. Kurabilecek miyim, çalıştırabilecek miyim hiç bilmiyorum ama şu biçer döveri götürmeye çalışacağım. Bakalım inşallah Follow Me modunu da götürelim. Götüremezseniz gülmeyin bir tarafınıza, yoksa ben güldürürüm. Ee, onu da baştan <laughs> belirteyim. Ya çünkü hayatımda tam Farming on beş oynadım, on yedi oynadım, na-, çok şükür on dokuzda oynuyorum ama hayatım boyunca hiç Follow Me modunu hiç, e, denemedim de, kullanmak gereği hissetmedim, duymadım da. Bakalım götürebilecek miyim, çalıştırabilecek miyim, mesafe ayarlayabilecek miyim? Videoları izlediğim kadar bir şey gördüm ama pek sanmıyorum yani <laughs> çalıştırabileceğimden. Bakalım çalıştıramazsam teker teker götürebileceğim. Şimdi çalıştırdık galiba. Yok, çalıştıramadık galiba. Bilmiyorum çalıştı mı çalışmadı mı. Biraz değişik. Çalıştı mı acaba? Sanırım çalıştı. Şimdi D A F'ımıza bir geçelim biz. Şu an video kalitesi nasıl hiç bilmiyorum. Şu an kırk beş bin bitrate'de veriyorum. Bir sonraki bundan iki video sonrasındaki şeylerde altmış mı altmış beş bin bitrate vereceğim. Biraz daha kaliteli, kaliteli olsun diye. Ee, şeylik varsa kusura bakmayın, işte piksellik falan ayarlayacağım. Dediğim gibi bilgisayara format attım. Gene şimdi benim tayfa bilir, ekip bilir, sever. Ya ben ayda düzenli olarak işte üç ayda bir, iki ayda bir format atarım. Hem bilgisayardaki gereksiz yükler e, kalkar. Hem de bilgisayarım tamamen temizlenir. O ne yapıyor böyle? <laughs> Çok değişik gelir. Geliyor.
Güzel bir haritadayız bu arada. Ee, diğer ay sözümüzü verelim. Eğer farming tutulursa ekiple e, sıfırdan bir şeye gireceğiz. Hatta ben güzel bir harita arıyorum ki, hatta tavsiyeniz varsa böyle çiftlik haritası olsun. İşte hayvanla uğraşayım. Hayvancılık haritası olsun. Ben hayvanları çok severim. İşte inek, koyun, hatta köpek de vardı yanlış hatırlamıyorsam bu şeyde. Çok sevdiğim şey. Hatta isterseniz Assetto Corsa videosu bile çekebilirim. L F S'i pek bulaştırmayın bana. L F S uzun işte S iki kilidini açacaksın bilmem ne falan fistan. Uzun iş onlar. Assetto Corsa biraz daha gerçekçi. Daha da güzel. Yani biraz zor tabii de. Ona alışmak mesele. Ona alıştıktan sonra her şey kolay ve şu anki oyunda iki tane modumuz var. Şu anda X ve yüzde bir çarda tabii ki mod değil. Oyunun normal bir, e, traktörü. Traktör diyorum şey. Bir çarda veri. Az önce gördünüz ama inşallah hemen geçmişimdir. <laughs> Bu burada kalmış ya garibim. Follow modunu ben beceremeyeceğim büyük ihtimalle. Anlaşılacağı kadarıyla. Param buna yetti aslında. Daha büyük makineler alıp daha büyük şeyle uğraşacaktım da. Amacım zaten her videoda başka başka, e, modlar tanıtmak. Burada amaç tarlayı sürmek vesaire değil. Hatta süreceğimiz şeyler de olur. Bakalım. Şu an aklımda kabataslak bir şeylik var. Ona göre, e, yapacağım, götüreceğim bakalım. Şu an on sekizinci tarlaya gö- götürmeye çalışıyoruz da çalışmadı nedense. Follow modunu biz beceremedik. Bunu baştan söyleyelim efendim. Bildiğiniz üzere, e, Euro Truck Simulator ikide, e, oynayanlarınız vardır aramızda izleyenler. Bir ekip, ekibim var, lojistiğim var. Amart Lojistik V T C. E, ekibi olmayanlar ve artı on beş üzeri olan, e, kardeşlerimiz, dostlarımızı bekliyoruz. Gelin görün, saygı sevgi şeyimiz var. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız efendim. Videolarımız da bin seksen, bin seksen, e, altmış F P S çekilmekte, bazıları, bazı video dört K'da atabilirim. Tamamen o benim, e, şeyime bağlı. E, müsait duruma bağlı. Çünkü dört K şey çabuk renderliyor, işlemci o konuda sıkıntı çıkartmıyor ama Upload sıkıntı çıkarınca mesela bin seksen p otuz beş kırk dakikada at-, atıyorsam dört K girince iki saat, bir buçuk iki saat atabiliyorum. İşte o sıkıntı var. Yani şöyle arada kasma kasma görüyor. Bu haritadan da oluyor olabilir. Haritada çok objeler var. Kaliteli objeler kullanmışlar. O da olabilir yani. Normal farming haritasında böyle şeyler yok. Hatta normal farming haritasından da, ee, ilerletebiliriz. Ve şu anki yeni modumuzu aynen Massey Ferguson iki yüz doksan altı mod var. Mod cidden efsane. S S M S'si çok güzel ve karpuzcu traktörü diyorum ama. Çünkü karpuzcu traktörleri buna çok benziyor. Belki bu modelleri, bu kasaları iki yüz ellilikte ne varmış galiba yanlış hatırlamıyorsam ama bu cidden karpuzcu arabası. <laughs> Cidden çok sevdiğim şeylerden biri. Güzel de. Cidden güzel. Benim sevdiğim bu traktörlerden biri bir New Holland, bir de Massey Ferguson. Umarım seste bir sıkıntı yoktur. Seslerimiz iyidir. Videoda akıcı bilmiyorum şu an. Dediğim gibi haritalarda kasma donma olabilir. Haritadan dolayı. Hatta şu an bilgisayarın e, ekran kartı da, e, driver bile yüklü. Belki o da yapabiliyor, yapabilir. Şu an bilgisayarı kurdum, şey yaptım. O B S, M O B S indirdim işte Premiere, Photoshop vesaire öyle çekiyorum. Ekran kartının driver, anakartı bilmem ne şeyleri daha şeyde değil, indirmedim de. <laughs> Abo, ağaca taktırdık, çok kötü oldu. Ama oyunun sesi mesela harika ya, sevdim. Güzel. Şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Kanala abone olmuyorsunuz ve bir videolar pek izlenmiyor. Sonuna kadar başlar izleniyor. Bunun sebebi nedir? Neyi seyredemiyoruz? Videonun orta dakikasına kadar ya da son dakikasını izletemiyorum size. Bunu da bir yazarsanız sevinirim. Ona göre konuşma tarzları, ona göre, e, akıcı çekeriz videolarımızı. Bunu da baştan belirtirseniz çok seviniriz. Massey Ferguson cidden sesi güzel değil mi ya? Ben çok sevdim bu sesi. Cidden çok güzel. Şimdi Euro Truck Simulator ikide T-Range, e, fotoğraf, fotoğraf değil de tasarım, e, yarışması vardı. S-, e, Türkiye'den Enes yanlış oldu. Enes Polatlı mıydı? E, yanlış hatırlamıyorsam. O kazandı. Tebrik ederiz. Çok güzel bir proje çıkarmış. Hatta multiplayer'da da kullanabiliyorsunuz. Onun desteği gelmiş. Bir videomuzda kullanırız. De, yani güzel olur. Zaten, e, Euro Truck Simulator mod artı Callistus Promos gelecek. Bunları da müjdesini vereyim efendim. Güzel güzel şeyler projelerimiz var aklımıza. Tabii ki siz izleyip abone, beğeni falan atmanız bunlar bizim için motivasyon efendim. Ya cidden çok güzel sesi var ya. Tasarımı da güzel. Ya bayağı güzel. Galiba bunu yapan Türktür Avrupa'da. Pek sanmıyorum bu kasın tutulacağını da. Ee, manuel vitesi var. Zaten bunların hepsi manuel yanlış hatırlamıyorsam da. Ee, şeyle vites animasyonu var, gaz pedalı animasyonu var. Çok güzel şeyler yapmış ve duman, e, egzoz duman şeyi de var. Cidden güzel. Çok çok hoşuma gitti. Diğer, e, çekicilerde, traktörlerde var mı hiç bir görmedim ama. Şimdi şu Bouchard Dever'in ön takımını alalım da ismi gelmiyor bana. Kesiciydi yanlış hatırlamıyorum. Ben bunu ön takım diyeceğim bu arada. <laughs> Takılanlar çok o onun son takım falan filan demeyeyim de ön takım bana göre.
Ama cidden çok güzel gelmiyor mu ya? Direksiyonu çok iyi. Bu arada e, Snoopy falan direksiyonunuz varsa yüz seksen iki yüz seksen derecelik artık ne kadar da açınız varsa çok rahat oynayabiliyorsunuz. Ben şu an bağlamadım. Anlamışsınız yani direksiyon çok acayip hızlı hızlı dönüyor. Cidden güzel yani. Farming'e böyle böyle adımımızı attık. Fazla da konuşmak istemiyorum. Sesi muhteşem yani. Dehşetül vahşet. Ya yollar, e, patika yollar böyle normal e, yollarımız yok. Normal Farming'dekiler gibi. Baya baya güzel yani. Çok çok hoşuma gitti yollar. Şu ses dalgası benim niye ikide bir bozuluyor ya? Audacity'ye mikrofon, mikrofonda var sorun. Audacity'de ne yapabilecek? Onu düzelteceğiz inşallah. Dip ses çok oluyor bazen. Onları düzeltiyorum. H var, B, A var. üç tane şey var orada vites. Güzel harita ya. Çok hoşuma gitti. Hayatımda bu kadar güzel, eee tarlaya benzer haritalar görmemiştim. Dediğim gibi bu kasmalar haritadan dolayı oluyor. Haritadan sıkıntılar var. Artık üç mü kaldıramıyor? <laughs> bin altı yüz elli Zupa mı kaldıramıyor? İkisinden biri. Masayı çekiyor be. kırk üç top speed varmış bu arada traktörün ama hiç hissettirmiyor kırk üç gibi. Gaza bastı mı, e, gidiyor baya. O hoşuma gitti. Bu arada bayram da yaklaşıyor. Bayramda ne yapacaksınız onları bir kısa bir yazarsınız yorum kısmında. Bir sonraki video konumuz bayram olur büyük ihtimalle. Ananın kanallarını birleştiririz, güzelleştiririz efendim. Şu anda ön takımını getirdik. Hemen bağlayalım. Şimdi buradan tak. Döşeyelim abi. <laughs> Takalım. Galiba bunu bir sonraki videoda biçeriz, döveriz. Hem biçeriz hem döveriz. Galiba arka taraf pamuk tarlası mı? Hiç emin değilim ama. Pamuk tarlası değildir büyük ihtimalle. Ya bu, bu içeride var dediğim gibi. Ee, oyunun kendi şeyi ama cidden tasarım masam çok hoşuma gidenlerden bir tanesi. Biraz hafif, hafif dediğim de çok az basıyor. Hantal diyebileceğimiz bir kalitede. Dafımız da burada, dafı da yanına çekelim. Yüzlediğimize yüzde de cidden çok iyi ya. Galiba bir sonraki videoda ya bu olur ya da Mercedes M P dört var. Onu çekebiliriz. Yakışmamış bana siyah jantlar, siyah şeyler falan fistan.
Cidden çok güzel. Şu masayı alalım deniz kenarında göl, göl diyelim artık, göl kenarında kalalım ve videoyu orada bitirelim. Bu saate kadar bu dakika izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, çok güzel şeyler, içeriklerimiz var. Hakkımızda otobüs modu bile var yapmışlar Farming on dokuza. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.